Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içmek yok yemek var challenge yapacağız. Şimdi ilk kardeşim de yanımda yapacağız. İkimizle beraber. Şimdi başlayalım. İlk önce şimdi annem bize malzemeleri verecek. Peynirli top kraker var. Önce bitiren kazanır. Şimdi yemeğe başlıyoruz.
Hadi. Hadi Enes, önce bitiren kazanıyor. <laughs> Hayır, ağzınızdan bitmesi lazım.
Ya ben kazanmak istiyorum.
Çıkaran kaybeder. Hadi Enes hadi. Acele et, acele et Enes, çabuk. Durmuyor. Hadi Enes hadi hadi. İkisinden de az, hadi ikisinden az Enes hadi. Hadi Enes.
Bitirdim. Top krakerleri bitirdik. Şimdi de mısır zamanı. Şimdi de mısır. Şimdi mısırları yemeye başlıyoruz.
1, 2, 3 başla.
Ya çok zor.
Aslında güzel.
Yemek istemeyen eksi alır.
Hı.
Ben kaybettim anne.
Hadi ye Enes, dene.
Kızım.
Evet, çok kolay.
Anne ben mısırdan bitireceğim.
Olmaz, gerçek bitirmen gerekiyor.
Ama.
Mızıkçılık yok.
Anne.
Haklıyı eksi alırsın.
Evet, istersen yemeğe de bilirsin, eksi alabilirsin.
Anne.
Tamam, sana artı yapacağız.
Hayır. Sadece mısır yiyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Bitir. Hayır.
Hadi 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 Enes bitiriyor. <laughs>
Yeah.
Enes pes ediyor musun?
Ha?
Pes ediyor musun?
Hı?
Ne?
Enes pes etti, sen bitirmeyebilirsin. Çünkü öyle de böyle sen kazandın.
Hı hı.
Ya.
Şimdi arkadaşlar şekerle devam ediyoruz.
Hadi önce bitiren kazanıyor çocuklar. Enes kazandı.
Hı hı.
Ağzınızdan bitirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Hadi oğlum.
Güzel güzel.
Az kaldı.
Gel.
Aferin. Bu oyunun galibi Enes oldu.
Şimdi dördüncü tura geçiyoruz. Şimdi önümüzde böyle uzun şekerli ekşi var. Şimdi onu yiyeceğiz. 1, 2,
2, 3.
<laughs>
Ya ben bitireceğim.
Aa, bu çok kötü, yiyemem.
Pes mi ediyorsun?
Maalesef.
Tamam Enes sen. Oyunun galibi kim?
Enes kardeşim. Önümüzde kuru noodle var. Yani yum.
Başlayın.
Noodle.
Yavaş yavaş.
Al. Çok güzel bir fikir geldi.
Bak Enes. Ve bu oyunun galibi de Enes oldu.
Aa.
Aferin Enes.
Aa, bak, aa. Aa, var. Enes kazandı. Ben gelmiş hayır.
Şimdi altıncısı benim.
Hayır. Şimdi son tura geçiyoruz.
Anne ben bir tane yiyeceğim.
Şimdi et tura sepeti.
Anne, anne.
Şimdi tavuk kanat yiyeceğiz.
Dur dur yemeyin. Önce anneme bir şey sorayım. Anne bunu bitirsek sana bana ne vereceksin?
Sana ödül vereceğim. Kaybedene de ceza.
Ben bir acı biber. <laughs> Anne ne olur. Biz küçücük uşaklarız.
Olsun.
Ay, ama su da olsun.
Tamam.
Kızım süper biz kazanacağız.
Başlayın.
Çok sıcak. Yemem.
Ben bitiriyorum.
Çok sıcak ya. Bekle.
Pes mi ediyorsun?
Bu ödülü ben kazanacağım ama sıcak yemiyorum. Alamıyorum.
Bak kardeşine.
Ama o nasıl yiyor ya sıcak?
Kesinlikle bu turu da Enes kazanacak.
Ama ne olur ya. Ama çok sıcak olduğu için yiyemiyorum.
Bir sürü et kalmış. Wow, Enes bitirmiş. Bu turun galibi de Enes oluyor.
Anne. Evet arkadaşlar, şimdi cezaya geçiyoruz. Nar ekşisi arkadaşlar, yemek zorundayım.
Hı hı.
Bal gibi. Bana bal gibi düşüneyim.
Anne, ben kazandım çünkü etti.
Şimdiden buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bildirim açmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.